Gençlerle Büğdüz adlı oturuma sayın katılımcılarımız ve sayın izleyicilerimiz hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu oturumda hiçbir siyasi konu işlenmemektedir. Şöyle bir katılımcılarımızı tanıyalım. Sayın İbrahim Bozdemir hoş geldiniz. Sayın Mehmet Ceylan hoş geldiniz. Sayın Halil Şahin hoş geldiniz. Sayın Mehmet Mutlu hoş geldiniz. Sayın Hasan Işık hoş geldiniz. Sayın Hasan Hasan hoş geldiniz. Örf ve adetlerimizde olan konuşma hakkı büyüğe ait olduğu için ilk söz hakkını e, Sayın İbrahim Bozdemir'e vererek kendisini tanıtmasını istiyoruz. Buyurun.
bin dokuz yüz yetmiş yedi Burdur, Büğdüz doğumluyum. İlk ortaöğretimi Büyüdüz'de yaptım. Çiftçilikle uğraşıyorum, özel şirkette çalışıyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sayın Mehmet Ceylan buyurun.
bin dokuz yüz seksen bir Burdur doğumluyum. Endüstri Meslek Lisesi elektrik mezunuyum. Aynı çiftçilikle uğraşmaktayız.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sayın Halil Şahin buyurun.
bin dokuz yüz seksen bir Burdur doğumluyum. Ee, şu anda Burdur'da çalışıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Sağ olun. Sayın Mehmet Mutlu buyurun.
bin dokuz yüz seksen üç e, Burdur doğumluyum. Büyüdüz'de ikamet ediyorum. E, İlkokulu köyümüzde Ömer Naci Bozkurt İlköğretim Okulu'nda okudum. Daha sonra ortaokul okumak üzere Isparta Uluborlu İmam Hatip Lisesi'ne gittim. Üç sene orada devam ettikten sonra e, daha sonra orta öğretimi e, yani liseyi Burdur Anadolu Teknik Lisesi e, bilgisayar bölümünde okuduk. Daha sonra akabinde üniversite eğitimini almak üzere e, Bucak Hikmet Dolunay Meslek Yüksekokulu'na gittik ve hala orada öğrenimimiz devam etmekte.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sayın Hasan Işık buyurun.
bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Ee, İlköğretim Okulu'nu Büyüdüz'de okudum. Ee, otomotiv üzerine sanayiye çıraklık olarak girdim. Ustalık belgemi aldım. Şu anda köyde tamirhanem var ve devam etmekteyim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sayın Hasan Hasan buyurun.
bin dokuz yüz seksen iki Burdur doğumluyum. Elektrik tesisatçılığı yapıyorum. Burdur'da devam etmekteyim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Şimdi ikinci sorumuzu soruyorum. Fakat bu sorumuzda ve bundan sonraki sorularımızda bir tartışma platformu e, gibi bir e, çalışma yapacağız. İkinci sorumuzu bütün katılımcılarımıza sor- soruyorum. Kasabamızı geçmişten günümüze nasıl değerlendirirsiniz? Bu konuda ilk sözü almak isteyen kim var?
Yani
Büyüğümüz olarak Sayın İbrahim Bey, sözü size bırakayım.
kasabamız geçmişten bugüne, şimdi gençlik olarak bin dokuz yüz doksan ile iki bin yılları arasında gençlerimizin yüzde sekseni askere gitmeden önce evleniyordu. Ama şu anda askere gittikten sonra evleniyor mesela. Artı hayvancılık olarak şu anda geri plandayız. Mesela bin dokuz yüz doksan beş doksan altılarda bildiğim kadar hayvancılık çok güzel bir köydü ama şu anda hayvancılık konusunda baya baya bir geriye gidiyoruz. Diyeceklerim bu kadar.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Başka konuşmak isteyen var mı bu konuda? Sırasıyla gidelim mi?
Gidelim sırasıyla ya.
Tamam. Sayın Mehmet Ceylan Bey, buyurun.
Aynı İbrahim abinin arkadaşının dediği gibi hayvancılık üzerine çok büyük ilerideydik yani. Bayağı bir öndeydi beldemiz. Ama son yıllar iki binden sonrasında bir gerileme yaşadık. Bu biraz köyümüzü yıprattı. Adını gündemden düşürdü. Ayrıca gençlerimizin fazla dışa açılımı yok. Okuma düzeyimiz de düşük. Bunları tabii ön plana alınması lazım. Bilhassa okuma düzeyi.
Hı.
İler okumamız lazım. Dışa açılarak.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sayın Ali Şahin, buyurun.
Şimdi köyümüz bin dokuz yüz yetmiş birde Aşağıköy'de deprem olduktan sonra buraya devletin yaptığı bir sistemle yerleşmiş altı yüz hane olarak. Ama o zamanlar her kişiye bir ev düşmüş, altı yüz hane paylaştırılmış. Ama ondan o zamandan bugüne kadar yetmiş birde doğan kişi şu anda otuz dokuz yaşında. Yani bu adamın ev alma ihtimali aldıysa evi var, alamadıysa hala babasından kalan yerde veya babasıyla beraber ikamet etmekte. Köyümüzün sıkışıklığı giderek artıyor. Ee, buna bir çözüm getirilmesi lazım. Yani köy ya aşağı tarafa doğru bir açılım yapması gerekiyor ya da yukarı tarafa doğru bir açılım yapması gerekiyor. Yoksa bundan on sene sonra veya yirmi sene sonra bizden sonraki nesillerde bu daha sıkışık bir hale gelecek. Bu altı yüz metrekare yer bölüne bölüne bir metrekare yere kadar düşecek. Bunun çözümlenmesi gerekiyor yani. Şu üniversite yapılmış, yapılacak olmasında belki köyümüze büyük bir avantaj olabilir ama bunu bizim köy büyüklerimizin, önde gelenlerimizin değerlendirmesi gerekiyor. Bunu da nasıl değerlendirilecekler? Tabii konuşarak, tartışarak bunları bir yerlere getirmeleri gerekiyor. Daha biz belki dinleyen olur, belki olmaz biz ama bu görüşleri büyüklerimizin tartışmaları gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sayın Mehmet Mutlu, buyurun, söz sizde.
Tabii ki şimdi büyüklerimizin de dediği gibi e, gerçekten köyümüz bir değişim içerisinde. E, daha bundan on yıl öncesine kadar e, bildiğimiz gibi Köy yani köydü. Ee, daha on senedir belde olarak devam ediyoruz yaşantımıza. Tabii ki köy ve belde hayatı çok farklılıklar gösteriyor. Yani köy hayatında tabii belirli bir hizmet yok ama belediyede hizmetimiz var. Şu anda mesela belediyemiz kalkma durumundaydı fakat işte Danıştay'ın kaldırdığı kararla hala belediye olarak devam etmekte. Bunun da tabii ki avantajları var. Bunu da tabii büyüklerimizin iyi bir fırsat halinde değerlendirmesi lazım bilhassa şu önümüzdeki dönemlerde. Geçmişe baktığımız zaman tabii e, yani köyümüzde hizmetler kısıtlıydı. Tabii zamanla e, sürece bakıldığı zaman e, köyümüze tabii ki farklı farklı hizmetler gelmekte. Mesela e, gerek telefon olsun, gerekse e, köy yollarının asfaltlanması olsun, bunlar zamanla gerçekleşti. Tabii ki bazı şeylerin zamanla gerçekleşeceği de yani şüphesiz ortada. E, tabii ki e, geçmişe bakıldığı zaman eğitimde bazı sorunlar vardı. Gençlerimiz e, daha ziyade yani okumuyordu, köyde kalıyordu. Fakat e, zaman halkımız bilinç, bilinçlendikçe e, okur yazarlık oranı biraz daha arttı. Şu anda mesela yavaş yavaş öğrencilerimiz e, liseyi, akabinde üniversiteyi okumaya devam etmekte. Bu da tabii ki köyümüz için bir avantaj. Yani söylenecek tek söz, değişmeyen tek şey değişim.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sayın Hasan Işık, buyurun söz sizde.
Köyümüzün e, iyi olduğu söylenemez. Şu an çiftçilikle uğraşıyoruz. Çiftçiliğin de iyi olduğu söylenemez. E, değişik faaliyetler olması gerekiyor. Ya benim görüşüm yani hala altmışlı kafaların, altmışlı yaşları kafaların insana iş, şeylerle yönetiliyoruz şu anda. Tabii değişiklik olmasını isterim yani.
Ben söz almak isterim. Yani sözümü de kestim arkadaşım da.
Tabii ki buyurun.
Ee, arkadaşımızın dediği gibi tabii ki bu konuda yani gençler biraz daha geri plana düşüyor. Yani devamlı büyükler sanki köyün önünde bir ihtiyar heyeti varmış gibi onlar söz sahibi. E, bu felsefemizin değişmesi lazım köyümüzde. Tabii ki biraz daha iyi atılım yapabilmesi için köyümüzün. Gençlerin biraz daha ön plana çıkması lazım. Ee, dinamik insanlar olması lazım her zaman için. Gerek yönetimde olsun, gerekse e, kooperatif veya belediye hayatında olsun. Bunlar çok önemli konular. Gerçekten arkadaşıma katılıyorum. Yani.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hasan Hasan buyurun söz sizde.
Vallahi şimdi köyde yaşamadığımızdan fazla bilmiyorum ama tabii hayvancılar, hayvancılık önceki anlatıma göre çok düşüş yaşamış. Biz farkında değiliz belki ama o da düşüşün. Yani yeni başladığımız için.
Ya Hasan arkadaşımızın dediği gibi bir değişikliğe gidilmesi lazım. Yani.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Şimdi sıra geldi. Üçüncü sorumuza soruyorum. Üçüncü sorumuz arsa ve ev fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yine sözü ilk olarak Sayın İbrahim Bey'e bırakıyorum. Buyurun.
Şimdi arsa ve ev fiyatları ne düşünüyorum? Mesela çevre köylere bakıldığı zaman bizde arsa ve ev fiyatları normalde Burdur borsasından daha yüksek. Şu anda Burdur'da bir yüz kırk dokuzlardan bir ev alsan üç yüz metrekare müstakil. Şu anda yirmi beş milyar ama şu anda bizim köyde aldığımız zaman kırk beş elli milyardan başlıyor yani. Bu da zaten belli, bizim evlerimizin zaten otuz sene ömrü oldu. Şu anda otuz dokuz sene, otuz dokuz sene olmuş. Ev ve arsa fiyatları çok yüksek. Ama tabi bunda bir düşürme şansı yok çünkü köyümüzün belirli bir yeri var. Yani alanımız dar. Hayvancılıkla uğraştığımız için geniş bir yerimiz yok. Yani bunda şansımız yok yani bence bu yıllardır böyle gelmiş böyle gider. Tabii ama yani bunu köyümüzü biraz genişleterek mesela bir altı yüz metrekare yerden çıkarak daha geniş yerde gidebiliriz. Ama bizde tabii dağılım yok köyde. Söyleyeceklerim bu kadar ya.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sayın Mehmet Ceylan, buyurun sözü.
Evet, İbrahim arkadaşımızın da dediği gibi arsa fiyatlarımız çok yüksek. Bu neden? Arsa yokluğundan ve açılım olmadığından. Köy dışında çıkmaya korkuyoruz. Bugün ne bileyim, asıl bizim mesleğimiz de hayvancılık. Hayvanlarımız nerede? Evimizde, ahırımızda. Hemen yani oturduğumuz yerle aynı yerde. Bugün bir adam nasıl çalışmaya Burdur'a kadar gidebiliyorsa, ne bileyim hayvanlara bakmaya Karadere'ye gidebilir. Mesela bir çubuk mevkisine gidebilir. Ama bunu yapmıyor. Oturduğu yer neresi hayvan da orada olacak. Tamam, hayvanlarımızın yanında başında bulunalım ama e, oraya gidebiliriz. Köy dışarısında bir yerlere gidebiliriz. Nasıl Burdur'a çalışmaya gidiyorsa adam, e, oraya para, ekmek parası için gidiyorsa, hayvancılık da bizim ekmek paramız, gelir kaynağımız. İlla köyün içinde de olacak bir şey yok. Bunun sebebi dışa açılmadığımızdan, yani köyden çıkasımız gelmiyor. Bu sebepten dolayı arsa fiyatları yükseliyor. Çünkü köyde yapı, ev yapacak yer yok, arsa yok. Sebebi bu, bu açılım derim. Yani mutlaka bir yere gitmemiz lazım. Dışarı açılmamız lazım. Köy dışarısına bir yerlere açılmamız lazım. Bu tek kişi de olabilir. E, ayrıca beş altı kişilik gruplar halinde de gidilebilir. Yani tamam, tek kişi belki olmayabilir ama grup halinde olursa daha iyi olur. Birbirine destek olur gidenler. Arsa fiyatları düşer diyorum yani ben. Bu arsa bulunmadığından böyle. Alıcı çok, arsa yok. Alıcı azalırsa, millet dışı açılırsa arsa fiyatları da mecburen düşecek.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sayın Halil Şahin, buyurun söz sizde.
Ee, şimdi köyümüzdeki ev ve arsa fiyatları denildiği gibi çok aşırı yüksek. Ee, bu yüksekliğin sebebi de işte arkadaşlar dedi ki köyümüzün dışarı açılamaması. Ama açılma ihtimalimiz de yok. Çünkü şu ev yapılabilecek en yakın arsalarda köyümüz inekçilik yaptığı için su altı oralar. Oralarda adam yonca yetiştiriyor veya hayvanla silajlık mısır, mısır yetiştiriyor. Bunu kaybetmemek için fiyatları belki bu yüzden yüksek tutuluyor. Ama bunun bir şekilde giderilmesi lazım. Yoksa bu köyün bu depremin yerleştiği yere sığma ihtimali kalmıyor. Şimdi biz yaş grubu ve biz yaş grubunun altı komple bu köyün içinde artık duramayacak hale geldik. Çünkü benim ben dört kardeşim, ikisi kız, iki abim var. Farz edelim babamın altı yüz metrekare yeri var. Hadi kızları ev verdik, gelin ettik gitti ama onlar da sonuçta bu köydeki kişiye gitti. Bu altı yüz metrekare yer düşecek yüz ellişer metrekareye. yüz elli metrekare adam ev mi yapacak, ahırını mı yapacak? Artı benim oldu bir çocuğum. Ben de kazık çakmayacağım dünyaya bir gün gelecek, biz de vefat edeceğiz. Bu adamlar da bu köyden, yani bizim çocuklar da köyümüzden açılamazsa eğer burada devam etmeye kalkarlarsa bunlar bizden daha çok sıkışık bir duruma gelecek. Bunu bir şekilde yani nasıl yapılacak bilmiyorum, çözülmesi lazım. Şimdi şuralardan bir arsa yapım için bir yer alacağım desen yirmi beş milyar. yirmi beş milyar da ev yapmak için para bulman gerekiyor. elli milyar. Zaten e, asgari ücretle çalışıyorsun, elli milyar parayı ömrün bitesi anca biriktireceksin. Ev alma, yapma ihtimali hiç kalmıyor. Bunu e, gene dedik, zihniyetin değişmesi lazım. İhtiyar ve genç olarak ha, bunlar köyümüzün yüzde ellisi elli yaş üzeri ise yüzde ellisi de elli yaş altı. Bunlar daha çocuk. Bunların dediği olur mu ya zihniyetini atmamız lazım. Küçüklerin de bir yerde dinlenmesi ve mantıklı fikirlerin gerçekleştirilmesi gerektiğine inanıyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sayın Mehmet Mutlu, söz sizde.
Vallahi Sabancı'nın deyimle gerçekten pahalı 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 yani. E bunda yapacak bir şey yok. İbrahim abi dediği gibi e, bu geçmişten gelen bir olay. E, bugün de yani tabii ki değiştirmemiz, siz bana gelseniz şuradaki araziyi bana şu fiyata ver deseniz, arazi benim olduğu için tabii ki yani ister istemez bu şu fiyata vermek istemem. Ha, alacak olsam gerçekten de dediğiniz gibi pahalı. E bu da yani gençlerin belini bükmekte. Bilhassa evlenen gençler için ev sorunu köyümüzde yeterince var zaten. Yani gençler evlendiği zaman artık e, gerdek evine değil dert evine giriyor tabiri caizse. Yani sözün özü bu.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sayın Hasan Işık, buyurun söz sizde.
Ya şu anda altı yüz metrekareye üç hane sığıyor. Yani sığmak zorunda. Köyümüz dışarıya açılmıyor, ne bileyim. Ee, Göbeklidere, Kanatlı Köprü. Yani insanlar açılsa arsaların fiyatları düşer diye düşünüyorum ben.
Yani köyümüzün içinden çıkmak istemiyor insanlar ya.
Bir de söz alsam ben mümkünse.
Tabii ki.
Tabii ki bunda yani aile fertlerinin rolü de büyük. Mesela bir anne baba çocuğunu veya gelinini yanından ayırmak istemiyor tabii ki. E, bunların önemli rolü var. Fakat e, bunları aşmamız için ister istemez artık köyümüzün belirli bir mevkilere taşınması lazım. E, bir nevi köy kooperatifi gibi yani. E, bunlar kooperatif nezdinde veya belediye nezdinde büyük bir işletmeler kurularak e, vatandaşlara daha büyük işletme kapasitesinde tarım ve hayvancılık yapılabilir. Bunlar da avantajları da halkımız için ve vatandaşlarımız için.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sayın Hasan Hasan, buyurun, söz sizde.
Vallahi şimdi e, diyelim ki bir ev sattık. yirmi kişi talip oluyor ama tabii biz yaşlarda olan insanlar, adam otuz milyar dediği zaman Halil arkadaşımızın dediği gibi asgari ücretle çalışıyor zaten. O parayı kazanıp çora çocuğa baktıktan sonra ayırıp koymak mümkün değil. Ama kendisi emekli, hanım emekli çok kişi var köyde mesela. Ayda bir buçuk milyar maaş alıyor. beş yüzünü yese bir milyar bırakıyor ayda. Bir kredi çekse değerlendirebiliyor yani. otuz milyar veriyor eve. Ama ben evi yirmi beş milyar alacaksam bana satmıyor adam. otuz milyar öbür adama satıyor. Yani emekli, yani kendini kurtarmış insan biz gibiler düşünmüyor yani. Sözün özü bu.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Şimdi katılımcılarımıza dördüncü sorumuzu soruyorum. Kasabamızda hayvancılık ve yine kasabamızda üretilen hayvan ürünlerini pazarlama konusunda ne gibi çözüm önerileri sunabilirsiniz? Yine söz hakkını Sayın İbrahim Bozdemir'e veriyorum. Buyurun.
Şimdi hayvancılık denince şundan beş on yıl önce Burdur'da Büğdüz denince mi çevrede tanınıyorduk. Ama şu anda çok gerideyiz. Artı bu da demin de söylediğimiz gibi bizde dış açılım fazla yok. Bunun için yani zamanla dışa açılmamız lazım. Ya bu hayvancılığı bırakacağız. Belirli zamandan sonra zaten devletin bize önerdiği önerilerden biri bu yani. Ondan sonra hayvan ürünleri pazarlamada yem konusunda yani yıllardır geri kalmışlığımızın birisi yem fabrikamızın olmaması. Yani şu köye nereden baksan ayda on on beş bin çuval yem giriyor. Bizde hala yem fabrikası yok. Bunu kendimiz kuramaz mıyız? Çok basit kurarız. Kooperatifimiz bunu fabrikaları kurar. Ya kişilerimiz de kurar. E bundan çok iyi para kazanıyorlar ama bunu hiç kimse yapmıyor. Veya yapmak istemiyor yani bazıları. Süt konusuna denince tabii süt fiyatları gittikçe geri düşüyor. Yani bunu pazarlama konusunda Burada bir mandıra kuralım kurabiliriz. Yani bu yıllar önce varmış. E, olabilir, şu anda da olabilir. Niye olmasın? E, bu iş bunu illaki belirli bir şirketlere vermek, bunu yer değiştirebiliriz yani. Çünkü biz Antalya böyle sahil kentinden götürürüz ve burada bir sürü oteller var. Yani bu otellerin herhangi birisinin anlaşıp günde on beş ton süt, yüz yirmi ton sütümüz çıkacak. Bunu fevkalade işleyebiliriz. Adam da İstanbul'dan, Sakarya'dan bugün süt fabrikasından Antalya'ya yoğurt getiriyorsa biz buradan niye götüremiyoruz yüz yirmi kilometre yere? E bunu daha ucuza mal edebiliriz yani.
Sağ olun.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Şimdi söz hakkını Sayın Mehmet Ceylan'a veriyorum. Buyurun.
Hayvancılık üzerine yapıyoruz burada. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ta- tamam, et ve süt fiyatları şu anda iyi değil. O yüzden de gerileme var ama ondan önce gerileme şeyi kendimiz. Suçlusu kendimiziz yani. Biz bu işi yapıyoruz, bu işten ekmek yiyoruz, bu işten para kazanıyoruz ama kazandığımız parayı hangi birimiz bu iş için, geliş, bu işi geliştirmek için harcıyoruz? Hiçbirimiz harcamıyoruz. Öncelikle ne bileyim adam araba almaya çalışıyor. Arabası varsa onu değiştirmeye çalışıyor. Başka bir şey yapmaya çalışıyor. Yani traktör varsa traktörü değiştirmeye çalışıyor. O traktörümüz yetiyorsa, bir sakın şeyi de yoksa bence derim ki o kazandığımız parayı önce hayvancılığa harcayalım. Hayvancılığı geliştirmek için harcayalım. Ne bileyim bugün üç inek varsa beş inek yapmaya çalışalım. Ahırımız bir tanesi iki tane yapmaya çalışalım. Biraz daha geliştirmek için uğraşalım yani. Hiçbirimiz de bunu yapmıyoruz. Bir gerilememizin sebebi de bu. Sen hayvancılıktan kazanıyorsun, başka bir yere harcıyorsun. O hala yerinde kalıyor. Piyasada böyle gidince biz geriye adım atmaya başlıyoruz. Ne bileyim, kazandığımız parayla biraz şey yapalım, yem yığalım, başka bir şey yapalım hayvancılığı geliştirmek için. Bu olabilir. Yani süt ürünlerine gelirsek de zannetmiyorum ben yani kendimiz burada süt ham maddesini işleyerek mamulü satabileceğimiz. Çünkü çok büyük firmalar var. İkinci planda kalır diyorum ben. Öncelikle yem. Demin arkadaşımızın da dediği gibi Büğdüz yem firmalar için bir ekmek teknesi. Yani en pahalı yem piyasada bu Büğdüz'de var. Bizden çok aynı yemi, aynı kalitedeki yemi veya aynı markadaki yemi diyorum, bizden ucuza yedirenler var. Bunun önüne geçilmesi lazım. Yani Büğdüz bir enayi gibi şu an yemcilerin elinde. Bunun düzeltilmesi lazım. Kendimiz de yem fabrikası kurabiliriz. Süt mamullerinden daha önde gelir diyorum yem fabrikası. Bu kadar.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sayın Hasan Hasan, buyurun, söz sizin.
Şimdi Mehmet arkadaşımız dedi de e, hayvancılıktan kazandığımız parayı hayvancılığa yatıralım diye. Ama zaten olmuyor. Zaten hayvancılık sadece hayvanla bitmiyor. Ne bileyim tarla ekiyoruz. Bugün gübre yüz beş milyon lira. Mesela tarla esasımız gübre. Adam diyelim iki tane erkek dana beslediyse e, yıl sonu hasılatı kaldırdığı zaman satıyor.